Sevgili gençler, dersimize hoş geldiniz. Dersin sonunda videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım lütfen. İlk sorumuzdan başlayalım. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği şekilde verilmiştir. Buna göre x değeri nedir diye soruyor. İlk önce yapılacak olan şey sevgili gençler, buradaki ikilileri tespit etmek. Eksi 3'ün görüntüsü, eksi 3'ün görüntüsü 5, 0'ın görüntüsü 4, 3'ün görüntüsü eksi 3, 1'in görüntüsü 0. Şurası da 0'a 1. Şimdi bizim fonksiyonumuzda f x artı 2 eşittir. Tersinde 5'in görüntüsü. Grafiğe baktığımızda eksi 3'ün görüntüsü 5, tersten 5'in görüntüsü eksi 3 eşittir eksi 3 yazabiliriz. Grafik incelendiğinde görüntüsü eksi 3 olan değer 3'tür. Yani x artı 2 eşittir 3. X buradan 1 olarak karşımıza çıkar. Doğru seçenek Bursa. İkinci sorumuza bakalım. Yine burada grafik incelendiğinde bu noktanın görüntüsü, eksi 3'ün görüntüsü eksi 3'e 4, 0'a 6, 4'e 4'e 0. Bizden istenen ifadede, şu ifadede, şu ifadede bileşke fonksiyonun tarifinden bunu şu şekilde yazabiliriz. FK eşittir 6. Dikkat ederseniz görüntüsü 6 olan değer 0'dır. Yani şurası 0. Bu durumda F FK eşit 0 oldu. Grafik incelendiğinde görüntüsü 0 olan değere bakıyoruz. 4. Yani şurası ne olacak? 4 olacak. Buradan FK eşittir 4. Görüntüsü 4 olan değer eksi 3'tür. Dolayısıyla K eşittir eksi 3. Doğru seçeneğimiz Edirne.
Yine burada sevgili gençler, grafik dikkatlice incelendiğinde eksi 2'nin görüntüsü 4, eksi 2'nin görüntüsü 4, tersten 4'ün görüntüsü eksi 2 olacak. Yani şu ifadede f 2 eksi a eşittir eksi 2 diyebiliriz. Grafik iyice incelendiğinde görüntüsü eksi 2 olan değer 6'dır. Yani 6'nın görüntüsü eksi 2. Buradan 2 eksi a eşittir 6 ise a buradan eksi 4 olur. Doğru seçeneğimiz Adana. Bir sonraki sorumuza bakalım. Dikkat ederseniz sevgili gençler, iç içe fonksiyonlar. Eksi 2 önce buradan f'ye tabi olacak. Yani f eksi 2. Grafik incelendiğinde eksi 2'nin görüntüsü m'dir. Daha sonra m, f m'ye tabi olacak. F, m. M'nin görüntüsüne baktığımız zaman burada 0 var. Eşit 0. Dolayısıyla en sonunda f0'ı soruyor bize. Grafik incelendiği zaman bakıyoruz ki görüntüsü 0 olan değer nedir? Eşit ne? Doğru seçeneğimiz Ceyhan. Başarılar diliyorum.